Ve min Esma-i Teala, yine Allah-u Teala'nın Resulüne verdiği isimlerinden sallallahu aleyhi ve sellem es-Sâdiku'l-Masdûku, es-Sâdiku her söylediğinde doğru konuşan, el-Masdûku kendisine doğru vahiyler bildirilen manasına e, geliyor. Şimdi e, bu isim e, İbn-i Mace'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında e, İbn-i Mace'de bu hadis-i şerif olarak e, Sadıkul Masduk geçiyor. E, efendim zaten e, Esma-i Hüsna'da e, şeyde e, İbn-i Mace'nin rivayet ettiği Esma-i Hüsna içerisinde Sadık ismi geçiyor. E, Allah-u Teala'nın e, fil e, hadisi me'surda e, yani hadis-i şerifte geçiyor ve verade e, fil hadisi ve min es-sadiku sadık. Nerede fil hadisi? Hadiste. Öyle hadis ki el me'suri nakledilmiş. Kim tarafından? İşte büyük muhaddis İbn-i Mace tarafından. Ondan sonra ve verade e, bu Allah hakkında Es-Sadık ismi şerif geçiyor. Onun zaten manasını herkesin bildiği bir şey. E, Allah-u Teala e, Sadakallahu azim diyorsun. Sadakallahu azim ne demek? Büyük Allah doğru söyledi. Sadaka. Sadık oradan ismi fail geliyor zaten. Allah'ın sadıklığında izah muhtaç bir şey yok haşa. Celle Celaluhu kelamların hepsi doğrudur. E, ve varadeyne vardı ol fil hadisi e, hadis-i şerifte e, eyza Allah-u Teala hakkında vardı olan gibi İsmu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ismi neyle? Bir sadıkıl masduki. E, Es-Sâdiku'l-Masdûk diye de ismi gelmiş. Es-Sadiku bu söylediklerinde doğru konuşan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedül Emin, yani emin güvenilir. Müşrikler bile bunu itiraf ediyorlardı, Ebu Cehiller bile. E, güvenilir insan, doğru konuşan insan. El-Masduki El-Masduki kendisine e, doğru e, haberler ve vahiyler bildirilmiş ve Allah tarafından doğruluğu tescil ve tasdik edilmiş. Masduk da o demek yani. İşte ayet-i kerimede bu nereden çıkıyor? Hangi ayet-i kerimeden çıkıyor? Estağfirullah ve mâ yantıku anil hevâ in huve illâ vahyun yuhâ. Ve mâ yantıku, benim Habibim konuşmaz. Neden anil heva? Hevadan. Heva havadan manasına değil. Hava olursa hemzeli oluyor. Bu yağlı olursa heva. Heva nefsin kötü arzusu veya canım istedi de konuştum beni. Şu lafı konuş, şuna şunu söyle diye düşünüp kurup kaldırıp konuşmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de öyle bir şey yok. İn huve illâ vahyun. Onun konuştukları mutlaka vahiydir. Yani din adına konuştukları. Yoksa tabii e, hanım su getir, su var mı, yemek var mı dediği de ayet olan ayet okum, olma lüzum yok tabii. Onu konuşmuyoruz. Din adına bütün konuştu. Zaten neyi konuşuyordu ki? yirmi üç senelik nübüvvet ve risalet döneminde sallallahu aleyhi ve sellem hep e, vahiy, vahiy konuştu. Yani insanlara e, iyiliği emretti, kötülükten nehyetti, hükümler beyan etti, Kur'an-ı Kerim nakletti, yüz binlerce, milyonlarca hadis-i şerif beyan etti.
Onlar hep vahiy işte. Yuha kendisine bildiriliyor. Bildirilmiş olan, bildirilmekte olan bir vahiydir buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Mevla'nın e, isimlerinde sadık geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem isimlerinde de sadık geçiyor. Hadis-i şeriflerde. Ondan sonra efendim e zaten Allah-u Teala'nın sadıklığı hakkında ve men estaku minallahi kıyla, söz bakımından Allah'tan daha doğru kim olabilir? Estak. Sadık'ın da ismi tafdili. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın haberlerini bildirdiği için ondan doğru insanlar arasında kim konuşabilir? Aynı mana orada tezahür ediyor. Ondan sonra. Sözünde duran manasına da gelebilir sadık. Sözünde sadık oldu derler mesela. O da var. Ve kâlü elhamdülillâhi sadakana va'de. Cennete girenler dediler ki e, bize sözünde sadık olan Allah hamdolsun mesela. Allah-u Teala o itibarda sadık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaadine, vefalılıkta, ahdine, sözünde durması çok biliyorsunuz. Bir adamla sözleşti. Adam unuttu gelmeyi. Or bir yerde durdu orada. Üç gün durdu. Üç gün. Sonra adam hatırladı bir bak. Ya dedi, e, üç gün oldu dedi. Durmuyordur herhalde dedi. Yine bir gideyim bakayım dedi. Bir gitti baktı duruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Adama da bir şey demedi. Ben üç gündür seni burada bekliyorum dedi. Biz olsak ne biçim adamız? Biz zaten beklemeyiz ki. Niye bekleriz? Dakikaya bakarız. Ha dakikası geldi bilmem ne. Bir de işimiz yoksa ondan, bir menfaatimiz de yoksa bırakır gideriz. Yani o manada da sadık, sözünde duran, e, ahdine vefalı olan manasına yani. Hangisine girersen çıkarsan Allah-u Teala en kıymetli vasıfları ve faziletli ahlakı Muhammed Mustafa'ya vermiş sallallahu aleyhi ve sellem. Ve inneke lâ alâ hulukun azim, sen en büyük ahlak üzeresin buyuruyor ya. Bundan büyük ayet olur mu?